Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Kırıkça. Bugün birlikte sizlerle birlikte arkadaşlar PUBG Mobile Safe, PUBG Lite Safe Mode hatası var. Göstereyim hemen size de. <clears throat> Şöyle bir hata. Bu sorunu alanlar oyunu açamıyor maalesef. Ama bunun çözümünü buldum. Öncelikle arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ben açıklama kısmında bir link vereceğim. O linke gittikten sonra burada böyle bir site var. Bu siteden aşağı iniyorsunuz. Realtek HD Audio Driver. Realtek HD Audio Driver 601 86 27 32 bit indir var. Bir de 64 bit var. 32 bit ise 32 bit, 64 bit ise 64 bit indirin. Eğer ben bilgisayarımın bitini bilmiyorum, nasıl öğreneceğim diyorsanız bilgisayar kısmınıza gidin. Bu bilgisayar kısmınıza. Herhangi bir yere sağ tıklayın. Özellikler deyin. Sistem türünde yazar. Benimki 64 bit işletim sistemi. 32 bit ise 32 bite tıklayın. 64 bit ise 64 bite tıklayın. Benimki 64 bit, 64 bite tıkladım. Ben videodan önce indirip kurmuştum bunu. Siz de indirin, kurun. İndirip kurduktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. İndirip kurduktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlat deyin. Yeniden başlasın bilgisayarınız. Arkadaşlar bu arada 100 aboneye çok az kaldı. 100 abone olursak sevinirim. Sonra yeniden başlattıktan sonra bakın hoparlör var. Bakın hoparlör. Buna sağ tıklayın. Ses efekti var. Buna tıklayın. Kayıt kısmı var. Buna tıklayın. Buradan herhangi bir yere sağ tıklayıp devre dışı bırakılmış aygıtları göstere tıklayın. Stereo karışımı diye bir şey var. Buna sağ tıklayıp etkinleştirin deyin. Ve tamama tıklayın. Bu kadar basit oldu şu an. Hemen PUBG Lite yazalım. Ve açalım PUBG Lite'ımızı. Bir dakika, e-postam adresini falan göstermek istemiyorum. O yüzden donduruyorum videoyu. Arkadaşlar şu anda oyuna girdik. Şifrem falan yazdım. Şifrenizi yazın. Oyuna girin. Başlat deyin.
Arkadaşlar başka hata alırsanız onu da söyleyin. Bulabilirsem çözümünü gösteririm size. Bilgisayar bende kasıyor biraz. O yüzden biraz bekleyelim. Zaten açıldı şu an. Gördüğünüz gibi açıldı. Ben de ilk başta böyle bir hata aldım. Çoğu kişi bu hatayı alıyor. Çoğu kişi. Ama çözümü var. Bunun. Yaptıklarını yaparsanız olur. Bakın oyun açıldı şu an. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Öyle. Yani bu şekilde ben oyundan çıkacağım şu an. Bu şekilde açabilirsiniz oyunu. Neyse arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.